Hocam, geç kaldığım için çok özür dilerim. Cemre ile ilgili bir mevzu vardı, onu çözmeye çalışıyorduk.
Tamam, bu seferlik bir şey demiyorum Songül. Ama bir dahakine bozuşuruz. Bu iş ciddi disiplin ister. Sana daha önce de söyledim.
Ya tamam hocam, gerçekten. Bakın bir daha olmayacak. Elimden geleni yapacağım.
Tamam. Hadi vaktimiz yok. Çalışmaya başlayalım.
Tamam.
Kolunu bükme. Kolunu bükme. Evet. Dik. Dik.
Tamam.
Hadi devam. Devam. Tamam, güzel. Devam. Devam. Dön oradan. Dön oradan. Dön. Hayır, Songül. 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 Bileği biraz daha dik tutarsan, avuç içeride. Tamam mı? Bir de ritim. Ritim. Nefes al. Ritim. Ritim. Devam. Güzel. Güzel. Güzel.
Toprak. Toprak ne yapıyorsun Allah aşkına?
Feride? Ne yaptık ki?
Yorgunluktan öldüreceksin çocuğu Toprak. Ne kadar zamandır havuzda bu çocuk?
Abi, Feride kendi istiyor. Kendi istiyor. Yani zaten kazanmak için çalışmamız lazım.
Evet Feride Hanım. Yani Toprak Hoca'ya kızmayın. Ben çok istiyorum kazanmak.
Ah canım benim. Toprakçığım. Bir günde yarışma mı kazanılır Allah aşkına? Saatin kaç olduğunun farkında mısın sen?
Saat. Oo, çok geç olmuş.
Geç oldu evet.
Songülcüm sen hazırlan. Çık, biz seni dışarıda bekliyoruz, tamam mı?
Tamam hocam.
Yarın devam ederiz. Çok iyiydi.
Tamam.
Yarın çalışırız.
Tamam hocam. Şuraya kadar yüzüp geliyorum hemen.